Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz gençler. Matematik Feneri ile Acil Yayınları Matematik 10. Sınıf Matematik Soru Tipi Bankası'nda polinomlarını çarpanlara ayırması konu uygulama test 1 ile karşınızdayız. Burada toplamda 11 tane güzel sorumuz var. Hemen ilk soruyla başlıyoruz. Ama destek olursanız da çok mutlu olurum. Olmazsanız canınız sağ olsun. Soru 1. AB ve BA iki basamaklı sayılar olmak üzere AB'nin karesi eksi BA'nın karesi bölü A kare eksi B kare ifadesinin sonucu kaçtır? Şimdi buradaki ifade şuraya kadar olan kısım bizim için bir çözümleme olduğunu açıklıyor. Çünkü iki basamaklı sayılar dediği için çözümleme yapacağız. Yani ben AB'yi burada yazarken 10A artı B olarak, BA'yı burada yazarken ise 10B artı A olarak yazacağım. Şimdi ama burada bir iki kare farkı olduğunu görmüşsünüzdür. Aşağıda da var. Biz bu sistemi açtığımızda AB artı BA çarpı AB eksi BA bölü aşağısı da iki kare farkından A eksi B A artı B olarak yazacağız. Şimdi çözümleme yapacağız yukarıda. Bunu nasıl çözümleyeceğiz? Şöyle 10A artı B artı 10B artı A çarpı 10A artı B eksi parantez aç 10B artı A olarak yazdık. Aşağıda herhangi bir değişiklik yapmıyoruz arkadaşlar. Şimdi şuraya baktığımızda, şu kısma baktığımızda 11A artı 11B. Ne parantezini alabilirsin arkadaşım? 11 parantezini alırsın tabii ki. 11 parantezinde A artı B. Şuraya açtığımda bak eksi 10B eksi A olarak gelecek. Buraya da baktığımızda 9A eksi 9B gelecek. Onu da 9 parantezine aldığımızda A eksi B olacak arkadaşım. Bunlar da A artı B, A eksi B olduğundan dolayı bu ifadeler sadeleşecekler. Ve 11 ile 9 çarptığımızda 99. Birinci sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olarak karşımıza gelecek diyoruz. Soru 2. Güzel sorudur. Dikkat etmeniz gereken yerleri hatırlattık. 2 basamaklı, 3 basamaklı sayılar derse eğer bu mutlaka çözümlemeye gider. Aklınızda olsun. Soru 2. X üzeri 4 eksi 2x kare eksi 8 ifadesinin çarpanlarından biri aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi bunu direkt de ayırabilirim. İstersem bunu değişken değiştirme de yapabilirim. Mesela x kareye a desem. O zaman x üzeri 4 x karenin karesi olduğundan a'nın karesi olur mu? Yani a kare eksi 2a eksi 8 olarak yazabilir miyim? Tabii ki. O zaman bunu çarpanlara ayıracak olursak a'ya a. Burayı da çarpımları eksi, toplamları eksi olduğu için büyük sayının, yani sıfıra daha uzak olan sayının eksi olması lazım. Eksi 4 artı 2 olarak a eksi 4 çarpı a artı 2 olarak yazabilirim.
Şimdi a burada neydi? X kare. O zaman x kare eksi 4 çarpı x kare artı 2. Şimdi x kare artı 2 çarpanlarına ayrılmaz zaten. Çünkü neden? Bir ifadenin çarpanlara ayrılabilmesi için mutlaka içini sıfır yapan değerlerin olması, yani köklerin olması lazım. X kare negatif olmayan bir ifade. X kare büyük eşit 0. O yüzden değerli arkadaşlar x kare büyük eşit 0 olduğu için x kare artı 2 2'den büyük eşit olacaktır. Yani kökü yoktur bunun ama çarpanı mıdır? Çarpanıdır. Bu iki kare farkı olarak ayrılabilir. Çünkü 4 x kare eksi 4'tü, ben bunu x kare eksi 2'nin karesi olarak yazarsam x eksi 2, x artı 2 ve x kare artı 2 olarak 3 tane çarpan bulurum. Ve burada da x kare artı 2 çarpanı D seçeneğini gördüğümden dolayı D seçeneğini ne yapmış oluyorum? İşaretlemiş oluyorum. Hiç ayırmadan da yapabilirdim. Yani şöyle de yapabilirdim. Bak x üzeri 4 eksi 2x kare eksi 8. Bunu x kare x kare. Bunu da eksi 4'e artı 2 yapıp direkt buraya gelebilirdim. Yani istediğin tercih yapabilirsin. Soru 3. 2a eksi 1 bölü 6 2a eksi 1 bölü a eşittir 6 olduğuna göre a kare artı 1 bölü 4 a kare ifadesinin sonucu kaçtır? Enteresan bir soru. Şimdi burada benim bu ifadem yok. Bu a kare, bu 2a. 1a olacak. Burada 1 bölü 2a olacak. O zaman ben tüm terimleri 2'ye bölsem ya, ya da 1 bölü 2 ile çarpsam ya. Yani bu tarafı da 1 bölü 2 ile, bu tarafı da 1 bölü 2 ile çarpsak. 1 bölü 2 ile dağıttığımızda burası a. 1 bölü eksi 1 bölü 2a. 6 ile 2 sadeleşince de 3 olmuş oldu. Artık ben buranın nesini alabilirim? Karesini alabilirim. Alalım. Her iki tarafın nesini alacağız burada? A eksi 1 bölü 2a'yı kaç bulduk? 3. Her iki tarafın nesini alacağız? Karesini alalım. Birincinin karesi. Arada eksi olduğu için eksi. Birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı. Artı ikincinin karesi. Yani 4a kare yazabilirim direkt. Güzel yazalım şunu. Şöyle. Buraya 4a kare yazabilirim. 3'ün karesi 9. Şu a'lar 2'ler gitti. Burada 1 kaldı. O bir eksi 1'i karşı atarsam a kare artı 1 bölü 4 a karede 9 artı 1'den ne gelmiş olacak? 10. Yani cevabın da E seçeneği olduğunu bana söylemiş olacak sevgili gençler. Evet. Güzel 3 sorumuzu yaptık. Geldik 4'e. Aşağıda 1, 2, 3 ve 4 numaralı birbirine paralel çubuklar gösterilmiştir. 2 ve 4 numaralı çubukların uzunlukları toplamı a kare artı 2AC artı AB artı 3BC birim ve 3 numaralı çubuğun uzunluğu BC birimdir. Buna göre 1 numaralı çubuğun uzunluğunun çarpanlara ayrılmış hali aşağıdakilerden hangisidir?
Şimdi 1'i bulmak için ne yapman gerekir? 2 ile 4'ü toplayıp 3'ü ne yapman gerekiyor? Çıkartman gerekiyor. Çünkü 2 şu kısımda, şu kısım yani nasıl diyelim? Hadi şuraya M diyelim. Burası da BC olacak. Burası da BC olacak. Burası N olacak. Yani senin uzunluk M artı BC artı N olacak. O da 2 M artı BC 4 N artı BC. O zaman bunları topladığında M artı BC artı N artı BC'den bir tane neyi çıkarman lazım? Eksi BC. Yani 3'ü ne yapman gerekiyor burada? Çıkarman gerekiyor. Şimdi 2 ve 4'ün toplamını biliyoruz zaten. Şu. Yani ben bundan ne çıkaracağım? 3'ü çıkartacağım. Yani A kare artı 2AC artı AB artı 3BC'den bir tane BC çıkartacağız ki bu artık bir numaralı çubuğun uzunluğunu bana vermiş olacak. O zaman şurası da 2BC olacak. Gruplandırarak çarpanlara ayırma metoduna uygun bir soruya benziyor. Şu kısımda şunu, şu kısımda şunu alacağım. Burada A parantezinde A artı 2C. Burada da B parantezinde A artı 2C olarak yazabileceğim. Sonrasında da A artı 2C parantezini aldığımda A artı B olarak yazacağım. Ve bunu da hangi seçenekte görmüş olacağız? A seçeneğinde gördüğümüzü söyleyeceğiz. Bence güzel, yeni nesile uyarlanmış bir eski nesil soru diyebiliriz. Soru 5. Aşağıdaki şekilde bir kenarı 4x birim olan kare şeklindeki bir pano verilmiştir. Bu panoya kenarları y ve z birim olan kare şeklinde, kenarları z ve 2y birim olan dikdörtgen şeklinde toplam 3 resim asılıyor. Buna göre panonun resimleri asıldıktan sonra boşta kalan alanı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi burası 4x kenar. O zaman 4x'in karesinden y kareye çıkartacağız. Z kareye çıkartacağız. Ve bir de 2yz'yi çıkartacağız. Bak şurası güzel geldi. Şurada bir eksi parantezini alayım ben. Şu y kare artı 2yz artı z kare yazayım. Tanıdın mı bak bunu? Toplamın karesi. Yani bu 4x'in karesi eksi y artı z'nin parantez karesi geldi. Çok güzel. İki kare farkına çok uygun bir soru. İki kare farkında ne yapıyorduk hatırlarsanız? A kare eksi B karede. Tabanları bir çıkartıyorduk. Bir de tabanları topluyorduk. O zaman biz de burada bir tabanları çıkartalım. 4x eksi dağıtırsak eksi y eksi z. Bir de tabanları toplayalım. 4x artı y artı z. Bu da bize 5'in sorunun doğru cevabının gördüğünüz gibi E seçeneği olduğunu söylemiş olacak. Evet. Mantık olarak diğerleri zaten buna uygun değiller. Soru 6. 93'ün karesi artı 186 çarpı 7 artı 49 işlemin sonucunun rakamları toplamı kaçtır? Bu aslında klasik bir sorudur. Şimdi 49 da 7'nin karesidir. Şimdi burada A kare var. Burada B kare var. Eğer arada 2AB varsa ben bunu A artı B'nin karesi diyebilirim.
Şimdi 7 var. Okey. Şunu da 2 çarpı 93 olarak yazabiliyorum. Tamam o zaman 93'ün karesi 2 çarpı 93 çarpı 7. 7'nin karesi 93 artı 7'nin nesine eşit olacak? Karesine eşit olacak. Bu da 100'ün karesi olacak. Bu da 10'un karesinin karesinden 10'un 4. kuvveti yani 10.000 gelmesi gerekiyor. Rakamları toplamda ne olmak zorunda? 1 olmak zorunda olduğunu söylüyoruz. Bu ortaya çok dikkat et. Başta ve sonda tabii ki sayıların yerleri değişik olabilir. İki tane kare gördüysen ortada da bu ikisinin çarpımının iki katı varsa tam kare ifade olduğunu da söyleyebiliriz. Soru 7. A ve B birer gerçek sayı olmak üzere 3x kare artı 14x artı a bölü bx eksi 4 rasyonel ifadesinin sadeleşmiş biçimi x artı 5 bölü 4 olduğuna göre a ile b'nin toplamı kaçtır demiş. Şimdi 3x kare artı 14x artı a. Bunu 3x'e x burada 5 olacak. Şimdi ben bunu çapraz yaptığımda 15x gelir. Burada kaç x var? 14. O zaman burası eksi 1. Yani bu ifade a bir kere eksi 5. 3x eksi 1 çarpı x artı 5 olacak. Tamam diyorsun. Şimdi 4 var burada. O zaman burada 4 kalması için ben bunu 4 parantezine almış olsaydım eksi 1 olacak. Eksi 1'e uyan da budur. O zaman buranın 3x gelmesi lazım. O zaman 4 kere 3 12. Yani B de 12 olacak. Çünkü bunlar birbirini götürecek ve bu gelecek. A'yı eksi 5, B'yi de kaç buldunuz? 12 buldunuz. O zaman 12 ile eksi 5'i topladığınızda ne gelecek cevap? 7 Denizli. 7'nin sorunun doğru cevabı şifre 7. 7 de saklıymış. Bu testin şifresi 7'ymiş. Hadi bakalım. Gel 8. 2y eşittir z artı 1 olmak üzere x eksi y çarpı y eksi z eksi x eksi y'nin parantez karesi bölü x kare eksi xy eksi x artı y ifadesinin en sade hali aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi 2y eşittir z artı 1 demiş. Yani z gördüğümüz yere y'li bir şeyler yazsak acaba diyorum bir şeyler gelir mi? Acaba burada z gördüğümüz yere 2y eksi 1 yazsak. Aşağıda zaten bir gruplandırma var. Onu görebiliyorum. Şu x eksi y çarpı y eksi parantez aç 2y eksi 1. Nasıl yazacağız bunu? Şöyle. X eksi y çarpı y eksi 2y bu artı 1 olacak. 1 eksi y. Tamam.
Burada yukarıda da geldi güzel bir şeyler. Bak şimdi yazıyorum. Burası x eksi y çarpı 1 eksi y eksi x eksi y'nin karesi bölü. Şurada şu x'ini gruplandıralım. X parantezinde x eksi y eksi parantezinde x eksi y. Eksi dağıttığın zaman artı y olacak şekilde ayarladım. Yukarıda x eksi y'ler ortak. X eksi y parantezinde 1 eksi y eksi parantez aç bak burada. Unutma bunu. Çok dikkat et. Parantez içinde x eksi y. Aşağıda x eksi y parantezinde x eksi 1 geldi. Şunlar birbirlerini götürdüler. Yukarıya biraz toparlayalım. 1 eksi y eksi x artı y bölü x eksi 1. Y'ler de gitti. 1 eksi x bölü x eksi 1. Bunlar toplama göre birbirinin tersi. Yani şöyle düşünebilirsin. Yukarıyı eksi parantezinde x eksi 1 olarak yazabilirsin. Şunlar birbirini götürünce doğru cevabın eksi 1 yani C seçeneği geldiğini söylemiş olabilirsin. Evet, güzel sorular geliyor. 9. X eksi y eşittir 4, xy artı z eşittir 7 olduğuna göre x kare y eksi xy kare artı xz eksi yz işlemin sonucu kaçtır demiş. Yine gruplandırma yapalım. Şununla şu, şununla şunu alalım. Burada xy parantezinde x eksi y, burada z parantezinde x eksi y. Zaten bu 4'müş. Yani şuraları kaçmış? 4. O zaman 4 parantezinde xy artı z gelmiş oldu ki buranın da 7 olduğunu soruda vermiş. 4 kere 7 28. C seçeneği doğru cevap olarak karşımıza gelecek diyoruz. Hadi bakalım son iki sorumuz. K1 doğal sayı olmak üzere A 3K eksi 2'nin parantez karesi eksi K eksi 2'nin parantez karesi olduğuna göre A sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Şimdi K'nın doğal sayı olduğunu dikkat edelim. Bir iki kare farkı var. Açalım. İki kare farkı neydi? X kare eksi y karede tabanları bir çıkar. Tabanları bir topla. O zaman biz bir çıkartalım. 3K eksi 2. Eksiyi dağıtalım içeriye. Şöyle yazalım hadi. Uzun bir kere uzun yazalım. Yani uzun sistemde. Bir de 3K eksi 2 artı K eksi 2. Bu da 3K eksi 2 eksi K artı 2 çarpı 4K eksi 4. Şimdi burada da 4 parantez alırız. Şurası 3K eksi K'dan 2K gelecek. Burada da 4 parantezini aldığımızda K eksi 1 gelecek. O zaman 8K çarpı K eksi 1 ifadesi olacak. Şimdi K'yı 1 aldığımızda ne gelmiş olacak? 8'in katları burada. K 1 aldığımızda 8 çarpı 1 çarpı 0'dan 0 geliyor. A seçeneği geliyor. K'yı 2 aldığımızda 8 çarpı 2 çarpı 1'den 16 geliyor. K'yı 3 aldığımızda 8 çarpı 3 çarpı 2'den 24, 48 geliyor.
Bundan sonra büyük ihtimalle K'yı 4 aldığımızda 8 çarpı 4 çarpı 3'ten 96 gelecek. K'yı 5 aldığımızda da 8 çarpı 5 çarpı 4'ten de 20, 160 gelecek. Burada 32 sayısının bu sisteme uymadığını ne yapabiliyoruz? Söyleyebiliyoruz. Ve geldik son sorumuza. X ve Y birer gerçel sayı olmak üzere x kare artı y kare eksi 4x eksi 10y artı 29 eşittir 0 olduğuna göre 2x ile y'nin toplamı nedir demiş. Şimdi bu soru klasik bir soru. Yani konu tiplerinde gördük büyük ihtimalle. Şu grubu bir alalım. Sonra şu grubu bir alalım. X kare eksi 4x ve y kare eksi 10y'yi alalım. Bunlar bir tam karenin 3 terimi biliyorsunuz, tam kare ifadeler. İki terimi gösterebilir. Şimdi x kare eksi 4x. Neydi? A eksi b'nin karesi. A kare eksi 2ab artı b kare. Şimdi a kare x kare yerine gelmiş. Eksi 2 var. 4, 2. O zaman burada da artı 4 olmalıymış. Yani ben buraya bir artı 4 ekliyorum. Tamam diyorum. Sonrasında diğer tarafa bakıyorum. Y kare eksi 10y'ye bakıyorum. A kare yerine y kare gelmiş. Eksi 2 ile neyi çarparsan 10 yapar 5. Demek ki burada eksi 5'in karesi olması lazım. Yani 25. Buraya da bir 25 ekliyorum. Aa diyorum ki bak 4 ile 25'in toplamı kaç yapıyor? 29 yapıyor. Yani bu sayıyı sen 4 artı 25 olarak ayırıp 4'ü buraya, 25'i de buraya aktarıyorsun ve 0 oluyor. Bu ifade x eksi 2'nin karesi olmuş oluyor. Bu da y eksi 5'in karesi olmuş oluyor. İki karenin toplamı sıfırsa kareler negatif olamaz. Ya en küçük alacağı değer sıfırdır ya da pozitiftir. Pozitif olma ihtimali yok çünkü pozitif olsa topladığında pozitif çıkması gerekirdi. O zaman hem x eksi 2 hem y eksi 5'in ne olması gerekiyor? 0 olması gerekiyor. X buradan 2, y de buradan 5. 2x artı y istediğinden dolayı 2 çarpı 2 artı 5'ten 4, 5 daha 9 ve buradaki son sorumuzda C seçeneği geldiğini söylüyoruz. Evet, çarpanlara ayırma ile ilgili, evet, polinomların çarpanlara ayrılması ile ilgili ilk testimizi burada bitirmiş oluyoruz. Bence güzel 11 tane soruyu sizlere 11 tane güzel soruyu sizler için çözmeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenip yorum atmayı da unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Derslerinizde başarılar.